Şimdi bu Almanya'nın bizim ÖTV hamlesi, zammı değil, hamlesinden mütevellit duyduğu rahatsızlık Fransa'da da duyuluyor. Neden? Cumhurbaşkanı Macron Lübnan'a gitti. Orada Lübnan Hizbullah'ının lideriyle görüştü. Bir Fransız gazeteci bunu haber yaptı. Macron da kameralar önünde o Fransız gazeteciye çemkirdi. Bunu niye haber yapıyorsun? İşte etik değil yaptığın falan dedi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Fahrettin Altun tweet attı. Yani söyledikleri Macron'a basın özgürlüğü açısından çok önemli hatırlatmalar bunlar ve basın özgürlüğü karnesi çok parlak olan Türkiye yapabilir bunu ancak. Yani Fahrettin Altun yapabilir.
Ne demiş?
Şöyle diyor. Sayın Macron kendisinin eleştirilmediği, gerçeklerden kopuk bir dünya hayal ediyor. Gazetecilerin kendisinin keyfini kaçıran haberler yapmadığı bir düzen istiyor. Sırf kendisi çok arzuladığı için Libya'da bir savaş suçlusunun galip gelmesine tamah ediyor. Bu son cümle Libya politikasıyla alakalı da bizi ilgilendiren kısım bu. Macron kendisinin eleştirilmediği, gerçeklerden kopuk bir dünya hayal ediyor. Gazetecilerin keyfini kaçıran haberler yapmadığı bir düzen istiyor.
Evet, bu Macron gerçekten suçlu. Seni dinlerken Akif'in çok dikkat kesildiğini de gördüm. Yani koskoca, yani Türkiye'den bir gram ders almaz mı ya Fransa? Türkiye'deki özgürlüklerden, Türkiye'deki gazetecilerin bağımsızlığından, Takvim Gazetesi'nden, yani şu performansı görmez mi? Böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten hiç yakışmadı Fransa'ya.
Ya Zaytung geçen gün
<laughs> Çok güzel bir paylaşım yapmış ya.
bir hangi haberdi şimdi hatırlamadım. Twitter'da bir haberi alıntılayarak, bir tweet'i, bir paylaşımı alıntılayarak.
Takvimin haberi.
Takvimin haberi işte.
Az önce okuduğun haber miydi?
Ha evet o.
O haber için bizden çalındı diye ihbarda bulunuyordu. Şimdi bu yeni son okuduğun şey de parodi olmasın ya. Yani gerçek hesaptan atılmış değil de Fahrettin Altun'u ve Cumhurbaşkanlığını eleştirmek, gülünç duruma düşürmek, karikatürize etmek için Zaytung ya da benzeri bir mecradan çalınmış bir paylaşım olmasın.
Tabii tabii. Yo yo şöyle ama şimdi hayır hayır gerçek hesaptan da meseleyi şöyle değerlendirme. Şimdi Macron tabii tabii
Gerçekten mi gerçek hesaptan yapılmış?
Bir daha bak, inan ona, bir daha bak.
Bak bir daha bak diyor Akif ama ısrarlı.
Macron Paris'te ya da işte neresiyse deniz kıyısı bir şehir söyleyeyim <laughs> Fransa'dan.
<laughs> Nice.
Ondan Nice'te bir evi var.
Kan.
Ondan sonra Cannes'da bir evi var. O evin kenarında da vakıflara ait bir arazi var. Macron o evi Vakıftan arsayı vakıflardan kiraladı. Orası da koruma bölgesinde. Yasa dışı biçimde koruma bölgesinde olduğu için yaptığı oraya işte mangal, barbekü falan filan yaptırmış Macron. Sonra Nice Belediyesi ya da Cannes Belediyesi gidip bunlar ruhsata uygun değil diye o yapıları yıkmış.
Müdahale etmiş.
Fransa'da bunu haber yapan gazeteciler hakkında terör soruşturması açıldı. Bunu nasıl haber yaparsınız diye.
Ay,
Suçlama da şu. Yani siz benim evimin yerini açık ettiniz. Ondan sonra terör örgütlerine hedef gösterdiniz diye. O gazeteciler
Macron mu? Macron danışmanı mıydı o?
Macron, hayır Macron kendisi, kendisi ya kendisi.
Macron'un danışmanının evi mi? Macron'un kendisi danışmanı değil, kendisi.
Kendisi tamam evet orası oturmamış olabilir de şimdi bu bir <laughs> nüans ya.
Hayır, Macron danışmanı da olabilir.
Macron'un danışmanı evet tamam yanlış anlattım.
Sonra o haberlere erişim engeli de mi geldi?
Macron'un danışmanı terör soruşturması. Erişim engeli getirdi ya.
Öyle mi?
Evet erişim engeli getirdi.
Peki şeyler de o haberi yayınlayan gazete bir bütün sayfa, birinci sayfasında tekzip de yayınlamış olabilir muhtemelen Fransa'da.
Tabii tabii yayınladı.
Değil mi?
Tabii tabii.
Fransa böyle bir ülke. Macron böyle bir ülkenin cumhurbaşkanı gerçekten.
O haberi yapan gazeteciler Macron'un danışmanının evini terör örgütlerine hedef gösterdikleri için yargılanıyorlar.
Hala yargılanıyorlar bildiğim kadarıyla. Hala yargılanıyorlar ama.
Evet, Macron'un danışmanının bir komşusu Fransa'da önemli bir müzisyen. Fransız halk müziği söylüyor. O çıktı Twitter'da dedi ki işte Macron'un danışmanının evi şurası, kendisi çok iyi bir komşumuz dedi. Ev tam şurası dedi, eliyle gösterdi. Burası dedi ev dedi. Ondan sonra çok iyi bir komşu, kendisini çok seviyoruz dedi. Ona rağmen hala yargılanıyorlar yani.
Yargılama devam ediyor.
Evet.
O komşuya konser yazılmadı mı hemen peki?
Evet.
Yazıldı ama geçen şikayet etmiş. <laughs> Bakanlarla görüşmek istemiş, görüştürmemişler.
Fatma Bey Fransa'da.
Fransa'da.
Ya arkadaş, bir de Zaytung'u suçlarlar. Artık güldüremiyor. Ah hiç komik değil filan diye. Nasıl baş etsin şimdi yani?
Evet, ne yapsın?
Herkes Zaytung olmuş. Alem Zaytung olmuş. Herkes Zaytung'la rekabette. İnan bile Zaytung'la rekabette. Cumhurbaşkanlığı resmi hesaplarından bile Zaytung'la rekabet eden içerikler paylaşılıyor. Ya <laughs> Türkiye hınzır zekaların hınzırca çarpıştığı bir güldürü şeyine dönüştü. Müsabakasına dönüştü. Şimdi bir de yani garibim Zaytung'dan bekleniyor ki bunların hepsini geride bıraksın, tozunu attırsın. Nasıl yapsın Allah aşkına yani?
Zavallılar.
Karikatür dergileri ne yapsın?
Zor zor bir ülkede iş yapıyor Zaytung.
Öyle tabii. Yani ÖTV zammının vatandaşı cezalandırma pahasına, hayatını sıkıntıya sokma, çekilmez kılma pahasına Devletin bütçe açığını kapatma hamlesi olarak değil de Almanları Hans'ı George'u tokatlama hamlesi olarak yorumlayan bir paylaşımın önüne, ötesine Zaytung nasıl geçsin? Yani baş edilecek şeyler var, baş edilmeyecek şeyler var. Gerçeğin kendisi en hınzır mizahın fersah fersah önüne geçmiş durumda. Yani mizahçı ne yapsın, karikatürist ne yapsın?
Zaytung o tweetinde sen tam hatırlayamadın. Şöyle yazdı. Bizi taklit etmeyin diye yazdı Takvim gazetesine. Bizi taklit etmeyin.
Ha ben de bizden, ha ben de çalıntı, bizim içeriğimizi çaldı diye ihbar ediyor zannettim.
<laughs> Bizi taklit etmeyin diye yazdı.
Yanlış hatırlıyormuşum. <laughs> Yanlış hatırlıyormuşum bak.
Sen bu haberi yaparsan biz taş mı yiyeceğiz kardeşim diyor yani Zaytung. <laughs>
Evet. Haksız mı peki ya? Haksız mı kardeşim ya?
Ha, haklı tabii canım, çok haklı yani. Çok haklı. Yani şu tweetler, az önce okuduğum tweetler gerçekten gerçekten kopuk bir memleketi gösteriyor.
Gerçekten kopuk değil, gerçeğin ta kendisi.
Evet. Gerçeklikten kopuk.
Evet.
Peki.